Arkadaşlar yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu serinin devamlılığı gelsin. Eğer gerçekten bu seriyi seviyorsanız ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu seriye güzel bir like sayısı atarsınız. Eğer bu seriye 1000 like gelirse bu serinin devamı gelecek aga. Öncelikle onu bir belirteyim size. Biliyorsunuz geçen böyle patronun arabasını tamire götürdüm diye falan filan diye bir video attım. O videoda sağ olun beni yalnız bırakmadınız. Güzel bir izlenim ve like sayısı kazandı. Like atan, abone olan ve izleyen herkese buradan teşekkür ederim. Onlara da buradan selam olsun. Sıfırdan hesap çekmeme sebebim, ben biliyorsunuz okula gittim ve arkadaşlarla böyle takılırken birbirimizin telefonunu alıyoruz, böyle bir şeyler yapıyoruz işte. Ben de telefonumu verdim, arkadaşlar bir şeyler yapıyordu ve oyuna girmişler. Benim de haberim yok tabi, benden habersiz oyuna girmişler. Hesap da benim hesabım değil, bu sıfırdan toplama hesabı. Girmişler işte kendilerince böyle bir BMW almışlar, yapmışlar, parayı bayağı bir harcamışlar. Ondan sonra girmişler çıkmışlar, Tofaş'a gitmişler, motor almışlar. Şöyle göstereyim size de. Bir de gitmişler en pahalı motor almışlar la. Tofaş'ı basmışlar, bir şeyler yapmışlar, gazlamışlar. Yani durum bundan ibaret. Hesabı toparlamaya çalıştım. Doğru düzgün de toparlamadım. Hatta çıkmışlar kendi hesaplarına girmişler benim telefonumda. Ben de hesabın şifresini, Gmail'ini falan filan unutmuşum. Sonra tekrardan hatırladım tabi, gece rüyamda gördüm. Hemen hesaba girdim tabi. Böyle girer girmez de videoyu açtım, kayıt programını. Öncelikle şu arabayı bir elimden çıkartmaya çalışacağım. Ya da aga biz bu hesabı yavaş yavaş bitirmeye çalışalım. Araba falan satmayalım. Böyle level falan kasarak ya da şuradan reklam falan izleyerek araba alalım, satalım. Ben şimdi bunu kaç saat bekleyeceğim lan? Aga bu bitmez ki böyle. Ben car parking hiç reklam görmedim. O zaman biz nasıl para kasabiliriz? Şurada Instagram var. 5K oradan bir kırpalım hızlıca. Benim bu Mercedes'i satmam lazım ya. Oyun çok kasıyor lan. Evet şu anda az biraz kasması gitti. Hatta bayağı bir gitti. Şimdi benim bu arabayı ya satmam lazım ya da elimdeki parayla yeni bir araba almam lazım. Biliyorsunuz okullar açıldı ve size ben video falan filan yetiştirmeye çalışıyorum. Bu da beni bayağı bir sıkıyor. Daha doğrusu bayağı bir zorlanıyorum bu dönemde. Ben öbür YouTuber'lar gibi video falan filan ne de stoklayamıyorum. Yani halimiz ne olacak bilmiyorum ama ben yine de her gün sizin için video yetiştirmeye çalışacağım. Böyle okulun teneffüslerinde, öğle yemeklerinde falan filan edit yapmaya çalışacağım. Eve gelince de atacağım, ayrıyeten video çekeceğim. Yani bayağı bir sıkıyım şu aralar. İnşallah programı yapabilirim, kendi koyduğum bu programı. Arkadaşlardan vakit kalırsa yapmaya çalışacağım bir şeyler. Yoksa gece uyumayacağım. Gece yarılarına kadar videoyla falan filan uğraşacağım sizin için. Yapacak bir şey yok bu konuda. Onun için lütfen like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Aga araba da satmak istemiyorum. Yani bu durum ne olacak tam bilmiyorum şu an. Şunlarla araba takas edebilir miyim acaba? Uy, şu biraderin arabasıyla takas etsem ne olur acaba? Takas ettik lan. Vallahi takas ettik. Evet, yeni arabamız bu şu anda. Bundan makinayı takas ettik. Normalde Mercedes buradayken bizim aldığımız araba iki araba önde. Motor da yok, ne olacak şimdi? Evet, arabanın son hali böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Şimdi az biraz şöyle bir tekerlerle uğraşalım. Böyle bir şey yaptım. Oğlum çok güzel olmadı mı lan? Bugün takas yoluyla ilerleyeceğim. İnşallah Benle araba takas eden bayağı olur. Bari satamıyoruz, takas ede ede bir üst noktalara gele gele arabamızı biraz geliştirelim. Bunu da satalım. Benle araba takas etmiyorlar ya. Aga benle neden araba takas etmiyorsunuz? Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Uy, transit geldi lan. Grafik ayarlarımızı düşürelim. Oyunun içinden geçtiniz anasını. Ne yapalım düşürmek. Burada araba satlık. Alayım lan. Yok, almayacağım. Aa, satıyorum moruk. Satacağım mı? Satmadı lan. Aga 75K olsa kendime gider sıfır alırım. Aga 50K'ya satıyorum be. Ya birader işte takas et. Neden ikide bir üstüme çıkıyorsun? Sıkıntın ne? Beyinsiz gerizekalı niye üstüme çıkıyor? Arkadaşın götü kalktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Lan götün niye kalktı? Adamın götü kalktı lan. O ne lan, ayarları high yaptım. Hayvan gibi bir şey oldu lan. Kafayı yemiş gibi oldum ha. Sarhoş gibi oldum yemin ediyorum. Şu anda sarhoş gibiyiz arkadaşlar. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aga harbi harbi sarhoş gibi olduk ha. Garip garip olaylar. Arkadaşlar kendime geldim. Kafayı yemiş gibi oldum birden az önce. Aga şu çocuğun beynine yazık ha. 200K Bugatti, 591 HP, 723 NM, ayrıyeten 309 kilometrede Bugatti. Kanka bu Ferrari, Bugatti değil, Bugatti değil. Lan bu Zentorno değil miydi lan? Lan ne Zentorno'su ya? Uçak bu, uçak uçak. Bir zamanlar server Tofaş kaynıyordu aga. Galiba Tofaş'ın ilk geldiği yıllardı, tam hatırlamıyorum ama bir zamanlar bayağı bir Tofaş kaynıyordu her yer. Yani Türk serverından bahsediyorum tabii ki de, böyle normal Rus serverından falan filan değil. Her yer Tofaş kaynıyordu. Yani o kadar çok Tofaş çeşidi vardı ki herkes alıp onu modifiye ediyordu, herkes alıp onu modifiye ediyordu. Öyle bir sıkıntı vardı. Ama artık öyle bir şey yok. Aga ucuza sat da alayım be. Aga adam 400K'ya Nissan satıyorlar. Galericiyle pazarlık yapmaya çalışıyorum ama arkadaş satmama gibi bir durumu var. Ben olsam ben de satmamaz. Aga adam satmadı be. Kanka neden satmıyorsun? Üzdün ama beni. Aga 20K'ya satsam bile bunu almazlar ki. Bir de yorumlara 20K'ya araba satıyorum diyor. Yazık kafana ya. Aga bize neden ekmek yok ya? Aga bunlar kim zıplatıyor ya? Lan ne oluyor lan? Yerimi verir miyim lan sana? Lan ne oluyor lan? İnsanlar kafayı yemiş gibi. Aa 10 lira 10 lira 10 lira. Aga 10K'ya bedava araba aldım lan. Güzel, böyle devam ediyoruz. 10K'ya bedava araba aldık aga. Daha ne isteyeyim bedavaya araba. Deme lan deme. Ne yapıyorsun lan sen? O ne biçim araba oğlum öyle? Sen bunu mu 200K'ya okutmaya çalışıyorsun? Birader öpüşüyorsunuz ama sokak ortasında, yazık değil mi? Aga şu Mustang kimin ya? Mustang gerçekten yakıyor. Şuradan bir zengin gelse var ya, şuradan şöyle gelse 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 gelse, sonra benim arabamı görüp buraya gelip 100K'ya alsa aga. Müthiş olmaz mı? Şu engelli bire bu sefer de 15K'ya indirim yaptı aga. Ne yapıyorsun lan? Şu Nissan'la var ya arabam bir takas etsem ne güzel olur var ya, çok hoşuma gider gerçekten. Aga arkadaşı korkutuyorum yavaş yavaş. Arkadaş korktu ve çıktı arkadaşlar. Oyunun lanetli arabalarından onu satamazsın dedim, korktu çıktı gerizekalı. Ya birader şu arabayı alın ya. Uy Mazda mı lan o? Gerizekalı oradaki duran arabaya niye çarptı? Birader kusura bakma, sen de orospu ettiler ya. Aga arabayı orospu ettiler lan, gidip gelip gire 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 ne lan? Gire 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 diye bir laf mı var anasını satayım? Türkçeyi unuttum anasını. Neye bakmıştım birader? Aga biz bu arabayı satmaya satamayacağız galiba. Biz yine takas yoluyla bir şeyler yapmaya çalışalım. İnsanların çoğunluğu yine burger kısmında. Şimdi burada bir tane Ferrari var. Ayrıyeten de Mercedes var. Takas isteğini attım aga. Bir ihtimal kabul eder. Diyecektim ki etmedi. Biraz paraya ihtiyacımız var aga. Bir bakalım burgerde ne kadarımız olmuş? 71K. 71K bile değil, 7K. Şuradan bir 100 km hızla geçelim ve paramızı alalım arkadaşlar. Evet zorla araba 100 oldu ve 5K verdi bize. 200 olabilir mi lan? Öyle bir ihtimal verebiliyorum kendine. Araba kendi kendine ihtimal vermedi lan. Bu banknotlardan böyle hızlı hızlı geçerek para biriktirebiliriz bayağı bence. Car parking'i bitirince ne yaparsın diyorlar. Büyük ihtimal baştan başlarım ya da başka bir oyuna geçeriz. Öyle bir şey var, durum var. Ne oynarsın abi diyorsunuz. Ne oynayacağımı bilmiyorum. Size göre, kafanıza göre takılın. Siz isterseniz car parking'e devam ederiz zaten. Böyle bir durum var. Ama car parking'e devam edeceğiz gibi duruyor. Çünkü bu bizim temelimiz aga. YouTube'a başladığımız zaman da bu oyunu oynadık. YouTube'a devam ettiğimizde de bu oyunu oynadık. Devam ederken de bu oyunu oynarız büyük ihtimal. İbreye bakın şimdi, devri ibresine bakın, tecavüze uğrayacak. Aga oyundaki saçmalığa bak lan, biz normalde 130-140 yapıyoruz. Arabada 60 gösteriyor. Bu ne biçim kafa? Tasimo senin kafanı Adamın yazık kafasına boşa düşünüyor her şeyi ya. Oyun yapacaksan doğru düzgün yap aga. Bu arada 10K'mızı da aldık. 39K'mız oldu. Bu böyle ilerlemez. Benim daha hızlı bir araba almam lazım. Birader iyi misin? Aga iyi misin? Eğer ölürsen arabam benim, tamam mı? İnşallah ölür. Tövbe estağfurullah tövbe. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam oradan 300'le geçeceğiz. Ya bizde de 300 kolay yani, bu arabayla 300 hiçbir şey. Tamam 300 yaptık. Şimdi burada duralım ve dönüp hemen 300'e geçip paramızı alalım. Aga bu araba harbiden çok iyi yanlıyor ha. Evet 5. viteste kalktık. Gerçek hayatta olsa arabanın içinden geçmiştik şu anda. Ve 15K geldi. Arabanın balataları felç geçirdiler. Arkadaşlar bu arada benim Instagram hesabım var. Açıklama kısmında mevcut. Oradan da beni takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Ve burayı 400'e geçeceğiz. Geçebilir miyim lan, o kadar yapar mısın? Bu arabaya hiç böyle şey denemedim yani, hız falan denemedim. Ya geçebilir bilmiyorum. 400'ün içinden geçti. 400'ü geçmeyi bırak. Aga balataları bırak, araba can çekişti lan. Bu ne oğlum? Araba yamulmuş. Niye yamuldun lan? Kim yamulttu seni? Evet devam ediyoruz. Şimdi 400 yapacağız ve orayı 400'e geçip 20K para alacağız. Oradaki banknotlar gerçekten işe yarıyor. Bu arada onu da size söyleyeyim. Siz de böyle hızlı arabanız varsa oradan geçin, tavsiyem size bu yönde. Az kalsın 500'e geçiyorduk lan orayı. Bu arada 20K verdi, güzel para. Birazcık da böyle deserte geldim. Bakalım burada ne yapacağız ya da neler yapamayacağız. Aracın yol tutuşu iyi gibi de kötü gibi de. Öyle bir sıkıntı var. Aracın yol tutuşu gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Gördük böylece. Yanlış hatırlamıyorsam ileride banknot olacak. Yani o hız yerlerinden, adını bilmiyorum onun. Evet varmış zaten. Hemen 5K aldık. Hemen şurayı 200'e geçelim. Bir 10K alalım. Evet 10K da şöyle geldi. Güzel. 300 ile geçtik ve 15K verdi. Uy uy aga ne anladı lan o. Deserte millete saplamak için böyle bir polis arabası aldım arkadaşlar. İşlerinden geçeceğim hepsini. Evet yavaş yavaş kesiyoruz. Hadi yiyorsa bir bas. Drift drift drift. Uy mükemmel ya. Kestim valla. Lan nasıl paran yok? Ne yapıyorsun lan putperest? Ananı. Ben o cezayı senden misliyle çıkartmam mı aga? Ben oyunu bırakıyorum aga, geçmiş olsun. Araç çift çekerde, evet şunları hemen açalım. Uçak moduna geçiyorum arkadaşlar arabayı şöyle hızlıca uçak modu. Güzel. Melisa içinden geçmeye geldim kardeşim. Basıyoruz gaza. Vututu vututu. Aga elektrikler kesildi ya, internet gitti, bir şey yok bunda, sıkıntı yok. O ne biçim trans yaptım birader. Geri zekalı, nereye ittiriyorsun arabayı? Ne yapmayı düşünüyor bunu ittirdikten sonra? Aha bedava lan. Şöyle bir Honda yaptım. Tam hatırlamıyorum adını. Civic diye koydum, Honda Civic. Gayet hoş oldu bence. Bu serinin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmındaki linkten Instagram hesabımı takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde, daha doğrusu bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.